Esenler'deyiz. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Hangi ismi mi? Recep Tayyip'ten başka adam mı var abi? Bizim adamımız çünkü, niye neden abi?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde kimi desteklersiniz?
Valla AK Parti'yi destekliyorum. Yani yaptığı hizmetlerden dolayı daha iyi bir hizmetleri var. Şu E Y T'ye de güzel bir çözüm noktası yaptı E Y T'li olarak. Yani beni memnun ettiği için, yani yaptığı ne bileyim icraatlardan dolayı. Aynen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de aynı. AK Parti'den başkasına vermem. Aynen.
Sağ olun. İyi günler. Buyurun beyefendi, size soralım. Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz?
C H P'yi.
İsim alsak.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Valla bundan hiçbir şey görmedik. Görüyorsun yani, ortalığı görüyorsun. Yani asgari ücretten geçinemiyorsun bilene yani. Türkiye'de öyle yani. Şu anda kötü yani.
Sağ olun. Siz de sağ olun. Yaş kaç? yirmi bir. Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersin?
Ee, bu yayınlanacak mı?
Evet, o yüzden soruyoruz.
Ee,
Cevaplamak istersen
yani cevaplamak isterim. Ee, yani
beğendiğin bir isim var mı? Vatandaş onu soruyor.
Şu an e, Muharrem İnce ile e, Altılı Masa'daki, yani Altılı Masa'yı destekliyorum. Yani.
Bir isim alsam oradan.
Meral Akşener derdim yüksek ihtimalle. Yani şöyle, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olursa e, Tayyip Erdoğan e, karşısında kazanamayacağını düşünüyorum. E, bu yüzden de Meral Akşener derdim ama Cumhurbaşkanı adayı olsa Mansur Yavaş'ı desteklerdim yüksek ihtimalle. Umarım da Altılı Masa Mansur Yavaş'ı destekler.
Ben Mansur Yavaş'ı yazayım ankete, yoksa Meral Akşener.
E, Mansur Yavaş kesinlikle. Yani Cumhurbaşkanı adayı karşısında diyorsanız e, Mansur Yavaş.
Cumhurbaşkanı seçiminde siz hangi adayı görmek istersiniz?
Mansur Yavaş. Kesinlikle Mansur Yavaş.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Yaş kaç?
Yaş kaç? Söyle, ilk sana sordu. Önce küçük. yirmi üç abi.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Tayyip Erdoğan abi. Abi Silivri soğuk. Kameralar karşısında farklı bir şey söyleyemiyoruz. Korkuyoruz.
Tayyip Erdoğan dedi.
Evet.
Silivri soğuk.
Evet. Yok abi, Silivri soğuk.
Soğuk mu?
Tabii. Tayyipçiyiz abi biz.
Tayyip'le devam.
Gözümüzü korkuttular yani artık. Verecek başka cevabımız yok bizim.
Kim korkuttu?
İyi. Efendim?
Kim korkuttu?
Allah abi.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin? Var mı abim beğendiğin bir isim? Başkan.
Cumhurbaşkanımız var ya.
Recep Tayyip Erdoğan. Devam mı diyorsun abim?
Yok, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ona koy. He?
Siz abi?
Sen daha iyi bilirsin. Okumuşsun neden olduğunu.
Siz abi?
Ya Tayyip'ten daha Cumhurbaşkanı yapacak adam var mı başka ya? Tayyip Bey diyoruz.
Tayyip Bey devam ediyorsun.
Evet.
Bu internet mi?
Evet, internet kanalıyız.
Evet, ha.
Abim size soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Biz aynı grubuz.
Kim?
Yok.
Adayımız var Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu adayım.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya neden ama Kılıçdaroğlu abi?
Teşekkür ederim.
Gitsin, gitsin artık. Ben bir şey söyleyeyim. Bakın zam yaptılar değil mi?
Evet.
Zam yapmadan o, o zamlar gitti. O zaman hiç zam yapmışsın. Yeter artık yakış ya. Bıktık bunlardan.
Abim Cumhurbaşkanı seçiminde buyurun soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde
Allah'ın hayırdırs'a onu yapsın. Allah'tan başka... Abi niye hayır yok yani? Hayır ile şükür edin, şükür edin. Abi ben bir şey diyemem.
Var mı bir isim?
Bak. Hangisi hayırdırs'a Cenab-ı Allah onu yapsın. Tamam mı? Ben bir şey diyemem kurban olayım. Ben bir şey diyemem. Ben ayrımcılık da yapmıyorum. Allah'ını tutuyorum. Allah'tan başka kimse yok.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin? Var mı abi?
Yorum yok.
Ablacığım merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Ben Tayyip Erdoğancıyım. Ne bileyim öyle. Herkesin gönlünde bir aslan yatar. Bizim de aslında gönlümüzde o yatıyor. Onun için.
İyi günler. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz? Beyefendi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Ne?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz?
Dün mü?
Evet. Aday kim olsun istersin?
Vallahi bilmem. Aynı.
Kim?
Aynı kim olsa olsun aynısı olsun.
Aynısı kim?
Aynı. Hangi bir başka şey?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde adayınız kim?
Söyleyemem.
Yok mu adayın?
Var. Söyleyemem.
Söyle abim ya.
Yok söyleyemem. Yok söyleyemem.
Niye söylemiyorsun?
Kendi, kendi içinde kalsın ya.
Niye söylemiyorsun?
Söylemiyorum ya. AK Parti vereceğim.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, evet. Memnunum.
Evet, olabilir abi.
Memnunum ona veririm.
Niye söylemiyorum?
Söylemiyorum. Memnunum daha ne diyeyim?
Evet tamam.
Me memnunum ha. Sağ ol.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi destekler?
AK Parti.
Recep Tayyip.
Aynen.
Neden?
Yani onu seviyoruz, yaptıklarını da görüyoruz. İnkar edemem yani. Şu an altılı masanın hiçbir şeyini göremedik yani. O yüzden gene aynı şekilde devam edeceğiz. Rica ederim, kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Neden Demirtaş? Nedeni yok ki.
Neden siz seviyorum diyor.
Çok seviyorum. Ben onun için canımı veriyorum.
O kadar.
Sonuna kadar Selahattin Demirtaş.
Siz abi?
Selahattin Demirtaş tabii aynı. Selahattin Demirtaş tabii.
Siz abi?
Aynı.
Neden? Bizim için o iyidir yani. Onu daha uygun görüyoruz diğerlere karşı.
Aynen öyle.
Çünkü niye cezaevinde?
H D P adayı göstereceğiz dedi ya.
H D P
Kimi gösterse biz H D P'yi destekleyeceğiz. Kimi gösterir?
Kimi dese?
Şey sorayım. Şimdi Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı olarak Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu'nu öngörüyor.
Ben, e, Var var var.
Var mı düşünceniz? Ona...
Mansur Yavaş'a hayatta vermem.
Diğerlerine?
E, Selahattin Demirtaş'a veririm.
İmamoğlu.
E, he, Selahattin Demirtaş olmasa İmamoğlu'na vereceğim. Kılıçdaroğlu'na da veririm.
Çalmadı en azından. E, tabii.
Kendine. Üç tane
Ya palavra atıyorsun, başka bir şey değil. Hadi git.
Abi tartışmaya gerek yok.
Yapma be.
Anket yapıyor, sana da sorayım.
Vay vay.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Nasıl yani? Kimle beraber?
Siz kimi desteklersiniz? Adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Yaptıklarını görüyorum. Ee, güvenilir bir insan en azından. Bu yüzden.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gençler size soralım ya. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Hmm, adaylar arasında şu an ya tabii Mansur Yavaş olsa sevinirim ama olmayacağı söyleniyor.
Senin adayın kim? Vatandaş onu soruyor. Mansur Yavaş. Yok sen onu değil.
O yüzden ben Mansur Yavaş isterdim.
Neden?
Ben Mansur Yavaş isterdim. Çünkü Ankara'da yaptıkları ortada, yapabileceğine inandığım bir isim. O yüzden Mansur Yavaş'ın olmasını isterdim.
Şimdi soruyoruz ki vatandaş ona göre büyüklerde görsün vatandaş kim istediğini.
Hı?
Mansur Yavaş dediniz. Dayım sana sorayım. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden dayıcığım?
Yaptıklarını görüyoruz, yapacaklarını görüyoruz, tahmin ediyoruz. Aynısını yapacaklar. Bu halk bunalmayacak inşallah. İnşallah bunalmayacak bu halk.
Teşekkür ederim.
İstanbul'a bu da şeyi açarsa çok güzel olacak. Daha iyi olacak.
Neyi açarsa?
Bu Kanal İstanbul.
E Kanal İstanbul açarsa daha çok.
Ha, evet.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin için çok büyük gelir kaynağı olur.
Sağ olun.
Bunu özellikle de istiyoruz.
Teşekkür ederim dayıcığım. Sağ olun. Ablacığım Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Kimi desteklerim biliyor musun?
Buyurun abla.
İmamoğlu'nu.
Neden İmamoğlu?
En iyisi.
Siz ablam?
Ben de İmamoğlu'yum.
Neden? Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Kimse de kararlı değiliz ki.
Sizin böyle şu olsa iyi dediğiniz bir isim var mı? Vatandaş onu soruyorsun. Beğendiğiniz.
Vatandaşın rahat edebileceği birisi gelsin de kim gelirse gelsin ama şu anki olmasın yalnız.
Onu görebiliyor musun? Tamam peki o isim var mı?
Var var var.
Kim abi? Onu soruyoruz vatandaşa.
Bu kim olur derken bu memleketi idare edecek bir sürü insan var.
Onların içinde kim var?
Ama sen şimdi hepsini böyle benden başkası yapamaz dersen kimse çıkmaz.
Yok mesela şu. Vatandaş diyor ki yok öyle değil ya. Mesela vatandaş diyor ki bence Vat- Mansur Yavaş, bence İmamoğlu, bence Kılıçdaroğlu.
Altılı Masa'nın çıkarttığı Cumhurbaşkanı adayını destekleyeceğiz.
Mesela altılı masa adaylar arasında.
Kimi çıkartırsa.
Evet. Şimdi onlar kendi aralarında konuşuyor ya.
Evet.
Biz de sokakta nabız yok diyoruz. O altılı masa Mansur mu İmamoğlu mu vatandaş kimi istiyor diyor.
Kardeşim şurada bir kap yemek, bir kap yemek elli lira.
Evet.
Vatandaş sabah evde çorbasını içiyor, geri eve gidiyor. Vatandaşın derdi isim değil.
Evet.
Memleketi idare edecek adamlara ihtiyacımız var.
Kazanmak da önemli değil mi?
Kazanmak tabii ki önemli yani. Çıkardıkları adayla beraber kazanacaklar.
Hangisini çıkarsa kazanır mı?
Kazanacaklar.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz?
Belli değil mi?
Kim? Ne bileyim Allah'ım.
Söylemesem
Bir isim alsak. Oy ver demiyor. Kimi desteklersin?
illaki vereceğim.
Kimi? Var mı beğendiğin bir isim?
İllaki var.
Kim ablam?
Söylemek istemiyorum.
Canın sağ olsun. Teyzem.
Her şey güzel olacak. Anlamış dursun.
İmamoğlu.
Yani mı?
Güzel olur mu?
İnşallah güzel olacak her şey.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
H D P.
Demirtaş. Neden?
Sen abim Cumhurbaşkanı seçimde
Bir adam var, başka adam var mı?
Kim abi?
Tayyip Erdoğan, başka tanımam. En kral lider. Senin benim, bağ başka tanımam ise. Hepsi çoban.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi destekler?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Şimdilik o en iyi.
Sen kardeşim. Var mı adayın?
Verme.
Evet.
Ben kendim.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Efendim?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde kimi desteklersin?
Ben mi? Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Biz o bildim bileli biz hep öyleyiz.
Bildim bileli.
C H P'den gideriz. Başka parti bilmiyoruz.
Siz ablam?
Biz mi?
Evet.
H D P.
Demirtaş.
Evet. Evet. Öyle sebebi yok.
Sebepsiz.
Yani.
Demirtaş. Evet, Demirtaş. Bildim bileli Demirtaş.
Yani ne soru yani?
Peki bir şey soracağım. Heh. Cumhurbaşkanı seçiminde Kılıçdaroğlu son ikiye kalsa Recep Tayyip Erdoğan'a verir misiniz?
Yani vermek için bir sebebi yok. Yani gerçekten durumlar ortada.
Parti olmasın da kim olursa olsun.
Yani, Yani. Yani
Ya Mansur Yavaş'a verir misiniz?
Mansur Savaş.
Kime?
Ona veririm.
Valla AK Parti dışında herkese veririm.
evet.
O kadar.
Evet.
Ama adayınız?
Ya bezdirdi bizi. Gerçekten bezdirdi bizi.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin? Gidiyorum abi.
Rica ettim ama
Bak gidiyorum, bağırma. Gidiyorum.
Niye bağırıyorum?
Bak gidiyorum. Bak burası meydan. Biz de basınız. Allah'ım yarabbim. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Vallahi hiçbir şeye güvenemiyorum. Hangisi başa geliyor?
Beğendiğiniz biri var mı? Güveneceğiniz biri?
Vallahi hiçbir şeye güvenemiyorum. Yok. Yok, güvenecek insan yok.
Teşekkür ederim.
Oldu, teşekkür ederim.
İyi günler. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz? Var mı? Beyefendi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Bey.
Abim Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz?
Efendim?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz?
Cumhurbaşkanı abi bizim, ben H D P'yi desteklerim.
Demirtaş.
Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Demirtaş çünkü haksızlıkla cezaevine koydular ya. Onun için hani bu bir zulümdür yani.
Haksız yere,
Haksız yere girdi yani cezaevine. Biz şu anda onu destekliyoruz. Biz hani muhalefeti şeydi fakat bizi altılı masa şey yapmıyorlar için onun için Demirtaş'ı destek bir şey değil.
Sağ olun. İyi günler. Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Çok zor soru sordunuz ya.
Efendim?
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ya yaptığı işler belli. Çalışıyor adam. Kendisi çalışmasını beğeniyorum. Gerçi benim için fark etmez. Kim gelse ama onu şu anda onu da görüyorum. Ama diğerleri adaylar belli değil.
Diğerleri belli değil. Sizin adayınız Recep Tayyip Erdoğan.
Şu anda o.
Teşekkür ederim.
Şu anda o.
Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Reisi destekliyorum kardeş.
Neden Erdoğan?
Ondan başka iyisini göremiyorum da o yüzden.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Anlayamadım.
Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz?
Fatih Erbakan'ı. Ya şimdi bir insanda siyasi birikimine bakarsın, siyasi birikimi olumluysa bir de o babanın oğludur. Hile bilmez, hule bilmez, yalan bilmez, yanlış bilmez. Ülkesi için, vatanı için çalışacağına emin olduğum için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan ya. Başka kim var sence? Ülkeyi yönetecek o vizyonda. Anlatabildim mi? O ülkeyi bu biz bir mahalle muhtarı seçerken bile dikkatli seçiyoruz. Mahalle muhtarı seçerken bile güzel kardeşim dikkatli seçiyoruz. Şimdi bu ülkeyi kalkıp da tamam biraz ülkemizde sıkıntı var, e, dört dörtlük bir şey yok ama kalkıp da şimdi e, pireye kızıp da yorganı yakmaz, yakmak olmaz. Bu ülkede bu ülkede e, Recep Tayyip Erdoğan'dan başka bir e, kimse yönetecek e, kimse yok. Anlatabildim mi? Bakın. Ben engelliyim kardeşim. Ben iki bin ikide benim babamın iki bin ikide benim babam devlet memuruydu. yirmi sekiz sene bu devlete hizmet etti. iki bin ikide o zaman Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yeni e, kazanmıştı. Ben on dokuz, yedi sekiz yaşında ameliyat olacağım yerde on, on dokuz yaşında ameliyat oldum. Ben C P hastasıyım. Çocuk felci geçirdim. Ve gidiyordun, her bir doktora gidiyordun, bıçak parası istiyorlardı dünya kadar. Ben A T V'ye Yarınlar Umut Olsun programına çıktım. A T V'ye Yarınlar Umut Olsun programına çıktım. Hatta dün de gösterdiler, bir duygulandım. yirmi iki milyar beş yüz milyon para döktüler benim üzerime insanlar. Ama şimdi, şimdi kendi karnenle S S K olsun, Bağkur olsun gidip rahat rahat tedavi olabiliyorsun.
Yapıyor musun?
Yok canım, ne ödeme? Ben, ay, yarısını alıyor. Yani beş yüz ise üç yüz milyon alıyor, yüz elli milyon alıyor. Ha başka bir tanesi olsa güzel yönetecek, altılı masa daha ne olduğu belli değil. Kim Cumhur bugün üç ay kalmış seçimlere, Cumhurbaşkanı adayı belli değil. Birbirlerinin içine düşmüşler. Şimdi bunlara devlet mi teslim edilir? Kurban olayım sana.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Öyle.
Sağ olun. Kardeşim bir soru soralım. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Ben Erbakancıyım.
Fatih Erbakan. Neden abi?
Yani babasından dolayı, yani o bir, yani sonuçta bir eğitimli bir insan. Efendime söyleyeyim.
Babasından
Te, babasından tabii tecrübesi var. Ben onun daha dürüst olduğuna inanıyorum. Yani bizim taraftan o altılı masa gibi H D P'nin gizli ortaklarından biri değil. Yani ona güveniyoruz. Yani ülke için.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Cumhurbaşkanı seçiminde.
Var mı beğendiğiniz bir isim? Şu olsa yönetir dediğiniz.
Vallahi çok siyasetten anlamam ama gene Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Var mı bir nedeni?
Nedeni de yok aslında. Yani daha iyi yönetebilecek olan varsa tabii ki gelsin.
Güven Siz?
Onu bilemiyorum. Yani.
Yani ben de Recep Tayyip Erdoğan. Başka birinin yöneteceğini düşünmüyorum ben de.
Neden düşünmüyorsunuz?
Ya belki yönetebilir.
Yani alışkın olduğumuzdan belki.
Ama hani e, ona bir rakip olması lazım. Güzel bir insan olması lazım.
Rakip yok.
Yani bence.
Öyle hissetmiyorum.
Daha kötü olur.
Öyle hissetmiyorum. Gerçi güvenilir bir insan ben görmüyorum.
Teşekkür ederim.
Olsa keşke gelse. Yani rakip olsa ona.
Sağ olun. Ablacığım, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin? Var mı adayın?
Yok.
Yok mu kimse beğendiğin?
Yok.
Bana ver abla.
Yok kimse.
Bana da mı? <laughs> Merhaba beyefendi. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Neyi?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde.
Düğün mü?
Cumhurbaşkanı seçimi var ya abi.
Ha, Hiçbir bilgim yok.
var mı bir adayın? Adayın yok mu abi?
Yok.
Cumhurbaşkanı seçiminde kimi desteklersiniz? Abi merhaba. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Tayyip Erdoğan. Evet, efendim?
Neden?
Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en büyük hizmetleri yapmış olan bir cumhurbaşkanıdır. Onun dışında e, hiçbir saatini, bir dakikasını boşa götürmeyen bir insandır, bir cumhurbaşkanıdır. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışında Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde büyük bir rolü vardır. Onun için e, Tayyip Erdoğan'ı desteklerim.
Siz ablam.
Allah'ım yarabbim, memleketi sattığı için Tayyip Erdoğan.
Hangi memleket?
Bu Türkiye'yi. Hani fabrikaların?
Ya bırak abla.
Ya hadi git. Onun için olduğunuz yerde kalın.
Tayyip Erdoğan maaş alamazsınız.
Olduğun yerde
Maaş. Bak, maaş alamazsınız.
Bir şey söyleyeyim Bir şey söyleyeyim.
Benzin bulamazsınız.
Ya, ya git Allah'ını
Vallahi bulamazsınız.
Oğlum kapalı.
Gerek yok ki abla. Sen de fikrini söyleyebilirsin.
Hadi git. Hadi git anne.
Niye hazmedemiyorsunuz?
Bir çocuğun işe giremez. Bak bir çocuğun işe, bir çocuğun işe giremez. Bir fabrika yok.
Kimin?
Otur. Var mı giren çocuğun işe?
Benim ablam, benim ablam. Biz gördük o günleri.
Gördün mü o günleri?
He, ben altmış yaşındayım.
Da ben de altmış yaşındayım.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi dönemlerde ne sıkıntılarda yaşadığını gördük biz.
Bak benim çocuğum inşaat mühendisi evde oturuyor.
Ben de inşaatçıyım.
He.
Anladın mı?
Ama sen çalışıyorsun. Kim? Sana Erdoğan iş verdi, benim oğluma vermedi.
Ben bana iş vermedi ki.
Boş ver ya sen. Boş ver. Boş ver. Böyle böyle adamlar konuşuyor. Tamam boş ver.
Var mı adayınız?
Var mı Kılıçdaroğlu ya da İmam Aman Ekrem İmamoğlu.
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 Siz abi?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Siz ablam.
Ben az önce söylememiştim, Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Öyle sevdim.
Sevdiğiniz için.
Evet, her şeyi yaptığı için.
Düzeltebilirim. Ne yaptı?
Daha doğrusu da yapacakları için.
Yapacakları için.
Evet.
Teşekkür ederim. Abim, Cumhurbaşkanı seçiminde hangi adayı desteklersin?
Türkiye'ye hayırlı olanı destekleriz.
Kim o abim?
Şu anda belli değil.
Bir sürü adaylar var ya, şu olsa hayırlı olsun dediğiniz bir isim var mı?
Evet. Şey var. Ne, İmamoğlu var.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Yaptıklarını beğeniyoruz. Ondan sonra neydi o? Muharrem İnce var. İnce'yi de severiz. Üçüncü olarak da Demirtaş olabilir.
Demirtaş. Peki bu üçünden birini seçseniz kimi seçersiniz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Bir şey.
Ablam var mı bir?
Biz de aynı. Ekrem İmamoğlu tabii ki.
Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Ben Ekrem, Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
E, sosyal görüşü bana daha yakın olduğu için.
Teşekkür ederim.
Şey diyeceğim.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu birinci gelir.
Birinci gelir.
Aynen.
Neye göre birinci gelir abi?
İmamoğlu birinci gelir.
Alır diyorsunuz.
İmamoğlu çalışıyor ama önünü kesiyorlar.
Teşekkür ederim. Siz abim?
Ben de aynı görüşteyim.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu ama önünü kesmeye çok çalışıyorlar. Ama başaramayacaklar yani.
Kazanabilir mi?
Kazanır, kazanır.
Teşekkür ederim. Merhaba. Yok abi, tamam abi. E, Türk, Türk müsün?
Türk'üm.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Tayyip Erdoğan. Tek adam.
Tek adam.
Onun yaptığını kimse yapamadı o yüzden.
Yapamadı mı?
Yapamadı. Yapamadı. Son yüz yılın yirmi yılda yaptı adam. yüz yılda yapamadı, yapamayanların yüz yirmi yılda yaptı yani.
O yüzden Erdoğan.
Evet, o yüzden Erdoğan. Sonuna kadar da Erdoğan. O alacak, başka kimse
Siz?
Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü geçmişte yapılmayan her şeyi yirmi yılda yapmaya çalıştı. Geçmişteki tüm eksikleri kapatıyor. Onun için sonuna kadar Erdoğan.
Teşekkür ederim. Gençler aday olarak kimi tercih ediyor Cumhurbaşkanlıkta?
Şimdi Cumhurbaşkanlığına adayımız Mansur Yavaş olur, Ekrem İmamoğlu olur.
Birini alsak isim.
Ya Ekrem İmamoğlu biraz daha bana şey geliyor. Daha iyi bir aday geliyor. Daha güçlü bir aday geliyor. Hani her kesimden e, oy alabilecek bir aday olarak görüyorum. Onun haricinde Mansur Yavaş da iyi, icraatlerini beğeniyoruz ama dediğim gibi Ekrem İmamoğlu biraz daha e, güçlü bir aday.
Yani sen demek istiyorsun ki H D P'den Mansur Yavaş çok fazla alamaz diyorsun.
Evet. Evet evet. Yani biraz daha H D P kısmından e, oy alamayacağını düşünüyorum.
Ama İmamoğlu alabilir diyorsun.
Ki öyle de olur. Evet, İmamoğlu alabilir. Yani alacağını düşünüyorum. Güçlü bir aday. Tamam.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Cumhurbaşkanlık seçiminde öncelikle bir aday belirlenmesi lazım.
Senin adayın kim? Onu söyle.
Şimdi bizim adayımızın belli olması için hükümetin bir aday çıkarması lazım.
Yani şu anda Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan olacak.
Evet. Yok şöyle.
Tabii ki yine
Vatandaş kimi Cumhurbaşkanı adayı olmuş görmek ister? Recep Tayyip Erdoğan, Fatih Erbakan, Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu. Sen vatandaş olarak kimi Cumhurbaşkanı görmek istersin aday olarak?
ben vatandaş olarak şu anda e, Ekrem İmamoğlu olsun, Mansur Yavaş olsun. Biri İstanbul'da çok güzel hani etkinlikler yapmış. İstanbul'u çok iyi yönetiyor. Biri Ankara'yı çok iyi yönetiyor. Yani iki iki seçimden birini yapmak olursam hani Ekrem İmamoğlu'nun daha iyi olacağını diliyorum aynen kendi açımdan. Hani Mansur Yavaş da gelirse ikisi yani aynı şeyleri yapacağına inanıyorum.
İkisi de olur ama İmamoğlu
Evet. İmamoğlu yani daha büyük bir üstünlükle çıkar Cumhurbaşkanlık seçiminde. Ama bu hükümeti desteklemiyorum bu sefer. Hani iki bin on beş olsun, iki bin on beş, iki bin on altı yıllarına kadar çok güzel hükümeti yönettiler. Ama iki bin on altıdan sonra, darbeden sonra yani hükümet, evet görüyorsunuz sivil polisler geçiyor. Evet dediğim gibi abi iki bin on altıdan sonra hükümet, hani devletimiz var olsun, milletimiz var olsun ama iki bin on altıdan sonra harbi hük-, bu hükümet hani zam, zam olsun, çok şey değişti. Çok fazla hani millet isyan etti.
zorluklar oldu.
Aynen zorluklar oldu. Zamlar çok oldu.
İmamoğlu düzeltebilir mi?
İmamoğlu düzeltebilir. İnanıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abim Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersin?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi? Dürüst adam onun.
Teşekkür ederim. Var mı ablam sizin yorumunuz?
Aynı, aynı ben de Kemal Kılıçdaroğlu, evet.
Kılıçdaroğlu mu? Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin ablam?
Efendim?
Cumhurbaşkanı seçimlerinde kimi desteklersiniz?
Erdoğan'ı tabii.
Neden Erdoğan?
<laughs> Erdoğan olduğu için.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersiniz? Ablacığım Cumhurbaşkanı seçimlerinde hangi ismi desteklersin?
Tayyip.
Var mı? Kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Ya, çalışıyor adam.
Çalıştığı için diyorsunuz.
Evet.
Ve ablam sizin nasıl düşünceniz?
Aynen.
Erdoğan. Teşekkür ederim. Abimize soralım. Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu tercih ediyor, daha tercih ediyoruz. yirmi senedir yönet, Türkiye'yi yönetiyor. Bize ne hale getirdi?
Kılıçdaroğlu düzeltebilir mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Neden mi?
Evet abi.
Ya <laughs> vallahi neden mi?
Evet.
Kıyaslama bile şey, yanlıştır ya. Niye kıyaslıyorsunuz ki?
Kimseye kıyaslamadım. Kim dedin? Siz Erdoğan dedi. Ben de neden dedim.
Neden mi? Yaptıkları yaptıklarını görüyoruz o yüzden.
O yüzden. Siz abi?
Şu anda kararsızım.
Neden kararsın abi? Yaptıklarını görmüyor musun?
Günü gelince öğreniriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beyefendi merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
O gün bir gelsin bakalım da abi.
Beğendiğiniz bir isim var mı onu soruyoruz.
Valla Mansur Yavaş aday olursa onu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Beyefendi merhabalar. Ablacığım Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Tayyip Erdoğan. Çünkü güzel çalışıyor.
Yerden çalışmıyor mu abla?
Yok.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin? Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Millet İttifakı.
Var mı bir isim?
Var.
Kim?
Me- Meral Akşener.
Neden Meral Akşener?
Yani onu iyi görüyoruz. E, görüyorsun. Cumhur İttifakı'nın yaptığı durumu görüyorsun. Bu yirmi yılda yaptığı durumlar ortada. Onun için Millet İttifakı diyorum.
Meral Akşener.
Evet.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sen de.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz ablacığım?
Vallahi Recep gitsin de kim gelirse gelsin.
Kimi beğeniyorsun? Kim gelsin?
Yeter ki Recep gitsin. Ben başka bir şey demem.
Tamam, vatandaş kimi istiyor onu soruyoruz.
Vatandaş ne bileyim kim istiyor. En çok Mansur Yavaş'ı istiyor.
Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, Ma kim?
Hayır, Mansur Yavaş'ı, İmamoğlu.
Neden Mansur Yavaş?
Ya o daha güzel çalışıyor. Daha millet memnun, destek oluyor. Daha ne yapsın? Ne yapsın? Zaten her yerde önünü kesiyorlar insan.
Peki Kılıçdaroğlu olsa istemiyor musun?
Yok yok ben onu istemiyorum. Hayır hayır istemiyorum istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben onu istemiyorum da.
Sağ ol.
Onu niye istemiyorum biliyor musun? O Alevi olduğu için millet ayrım yapıyor. Ben sana ya, ya yapıyor.
Yapma ya, öyle düşünmeyelim ya.
Hayır hayır hayır.
Bu psikolojiden at- atalım kendimizi ya.
Ben sen atabiliriz de atmayanlar çok. Ben sana ne diyeyim ben? Öyle bir ayrılmış. Zaten millet ayrılmış, ikiye bölünmüş. Gerçekten yapmayın böyle yani. Her şey göz önünde. Getirdi Suriyelileri doldurdu, doldurdu, doldurdu. E ne oldu? Şimdi onlar, aa, şimdi ne oldu? Onlar buranın vatandaşı, yabancı biz olduk. Aa, hastaneye gidiyorsa onlara öncelik tanıyorlar. E bizim insanlar niye böyle zor durumda? Bir emekli maaşı kendileri yüz binlerce para alıyorlar. Ee, bize şurada verdikleri yani üç kuruş o da gelmeden para gitti. Biz bir şey görmüyoruz ki yani. Nasıl yaşayacağız biz böyle?
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol, Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Abim Cumhurbaşkanı seçiminde adayınız kim?
Nerede? Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı seçiminde siz kimi desteklersiniz?
Valla bakacağız abi, adayları belli olsun.
Var mı beğendiğiniz bir isim? Onu soruyorsun. Vatandaş kimi tercih ediyor?
Valla Mansur Yavaş olabilir.
Neden Mansur Yavaş olabilir?
Daha etkili olacağını düşünüyorum.
Daha etkili.
Yani biraz daha ciddiyetle yönetilebilir yani bu ülke.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Şimdi Serhat birazdan bitireceğim bunu. Hanımefendi merhabalar. He? Tamam. Diğer konuya geçeyim o yüzden dedim. Peki.
Merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz?
Ee, kesinlikle altılı masayı.
Var mı oradan bir isim alsak? Beğendiğiniz bir isim.
En son kim? Gültekin Uysal.
Gültekin Uysal. Neden?
Evet. Yani e, daha yeni, hani genç, yıpranmamış. E, mesela siyasette yıpranmadığını düşünüyorum. E, ülkenin başında biraz daha genç biri olsun istiyorum. Bir de konuşmalarını cesaretli ve mantıklı buluyorum. O yüzden hani biraz yenilensin siyasette, yeni yüzler görmek için. Ben de teşekkür ederim.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersiniz? Var mı beğendiğiniz bir isim?
İktidar değil, muhalefet.
Var mı beğendiğin bir isim orada?
İsim var tabii ama gerek yok konuşmaya.
Kim abi?
Muhalefet.
Muhalefetten kim olsun abim? Abim Cumhurbaşkanı seçiminde hangi ismi desteklersin?
Tayyip Erdoğan, öbürleri yaramaz.
Neden?
Tamam mı? Altı ayaklı bir masaya birini çek öbürü kırılır, öbürü çek öbürü kırılır. Tamam mı? Bir cumhurbaşkanı altı kişiye esir olamaz. Hiç kimseye de esir olamaz. Tayyip Erdoğan varsa odur, yoksa yoktur bu ülkede şu an. Öbürleri fasofisodur. Biri İsrail'in esiri, biri Amerika'nın esiri, biri şuranın esiri, biri buranın esiri. Tayyip Erdoğan bu kadar. Başkası yok. Öbürü hep fasofiso yalancıdırlar. Şu anda bile birbirlerini kandırıyorlar. Başlamışlar kandırmaya şu anda bile. Eğer şöyle yaparsa ben fesh ederim. Şöyle yaparsa şunu yaparım. Ben şimdiden Cumhur, gelecek Cumhurbaşkanı güya e, tehdit ediyor. E şimdi ileride ne olacak bu meclisin hali? Farz edelim ki Allah etmesin, Allah göstermesin kazandılar. Böyle yaparsa öbürü tehdit eder. Şöyle yaparsa bir başkası tehdit eder. Amerika'nın, İsrail'in ve Yahudilerin esiri olurlar. Bundan başkası yok. Tayyip Erdoğan, başka yok.
Abimin vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.